Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Son dönemde sürekli arkadaşlarımdan izlediğim, gördüğüm o meşhur pideyi bir de ben yapmak istedim. Bir de benim elimden, benim tarifimden e, sizler izleyin istedim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Biz ailecek lezzetini beğendik. Hemen malzemeler listemiz: bir paket kuru maya var. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı ayçiçek yağı, su bardağı ölçüleriyle klasik iki yüz milimlik süt, su, tabii ki onlar ılık hale gelecek ve bir su bardağı un koydum ama daha bir hayli un ilavesi edeceğiz. Öncelikle cezveye su ve sütü koyaraktan ılık hale getirdim. Hamur yoğurma kabının içerisine ılık hale gelmiş olan su ve süt koyup mayayı da koyup bir yemek kaşığı şekeri koydum. Ön mayalanma işlemi için. Şeker de hem aktifleştirmiş oluyor mayayı, daha verimli olmuş oluyor. beş on dakika kadar bekledikten sonra bir çay bardağı ayçiçek yağını ve bir su bardağı unu, unun da üzerine bir tatlı kaşığı tuzu koydum. İkinci unu, üçüncü unu, dördüncü su bardağı unu, beşinciyi koydum. Ve şöyle bir karıştırayım istedim. Çok katı bir hamur olabilir. O yüzden çok aşırı derecede un eklemeyelim. Yavaş yavaş ekleyelim bu aşamadan sonra. beş tane koyduk. Baktım elime bir hayli cıvık geliyor hamur. Altıncıyı koydum. Şöyle tekrardan bir yoğurma işlemi yapıyorum. Sizlerin unun kalitesine göre daha az veya daha fazla gidebilir. Ununuzu yumuşak bir hamur olacak şekilde dikkatli bir şekilde ekleyin. Bardak ölçüsü olmadan da hani tahmini rastgele ama böyle dikkatli bir şekilde ekleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde yaklaşık beş on dakika kadar da yoğurma işlemi yaptım. Ve artık yarım saat bir saat oda sıcaklığına göre mayalanmaya bıraktım. Patatesli harcı için dört adet orta boy haşlanmış patates, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı, daha doğrusu bir dolu çay kaşığı domates ve bir dolu çay kaşığı biber salçası, baharat olarak tuz, kırmızı toz biber, kimyon, karabiber ve nane var. Onların ölçülerini, miktarlarını yazacağım ben. Bir adet kuru soğanımız var. Şöyle orta boy. Tavanın içine yağı koyup doğramış olduğum soğanları da koydum. Ocağın orta bölümünde ve ilk başta altını kıstım ocağın. Çünkü patatesleri kabuğunu soyup rendeleme işlemi yapacağım için böyle yavaş yavaş soğanlar yanmasın diyerekten Bu şekilde de rendeleme işlemi yapıyorum ben. Sizler patates ezicisi ile de hani veya çatal ile de artık hani nasıl e, patateslerinizi ezmek istiyorsanız o şekilde ezebilirsiniz. Salçaları da koydum. Kesinlikle yakmayalım salçaları, soğanları kesinlikle yakmayalım. Ve e, rendelemiş olduğumuz patatesleri, baharatları koyuyorum. Şöyle tamamıyla tüm malzemeler birbirine karışsın. Kesinlikle tuz vesaire bir yerde e, böyle birikmesin. Her tarafına yayalım. Bu şekilde artık güzelce de karıştırmıştım birkaç dakika kadar. Ocağın da altını kapatıyorum artık. Bu aşamadan sonra artık hamurumuz da mayalanmış. Hamurumuzu şöyle bir toparlıyorum. Artık pideleri yapmaya başlıyoruz. Şöyle kesici bir aparat ile hamuru parçalara, mümkünse eşit parçalara bölüyorum. Ve bezeleme işlemi yapıyorum. Hamurumuz ne çok büyük ne çok küçük, orta boy patates büyüklüğünde diyebilirim sizlere. Ve artık tüm hamurları bezeleme işlemi yaptıktan sonra ilk hamurdan başlıyorum hemen şöyle elimle açmaya. Hamur zaten gayet güzel bir hamur olduğu için ele yapışmayan, kesinlikle un vesaire de hiç undan da yardım almadan, oklava, merdane gibi herhangi bir aparattan da yardım almadan elimle açtım gördüğünüz gibi. Patatesli harçtan şöyle koyuyorum tahmini olarak. D şeklinde, yarım ay şeklinde katlıyorum. Bakın bu şekilde çok rahat açılıyor. Gayet güzel bir hamur. Ve işte hepsine aynı şekilde patatesli harçtan koyuyorum. Bu tarifte normalde soğan konulmuyor. Tabii koyan arkadaşlarım da var. Ben soğanı çok sevdiğim için yemeklerde, hamur işlerinde vesaire o yüzden ben koydum. Arkadaşlarım mesela tereyağı ve sadece patatesten tuz bu şekilde iç harcını bu şekilde hazırlıyorlar. İlerleyen zamanlarda zaten değişik versiyonlarında inşallah yaparız. Veya farklı iç harçlarıyla ıspanaklı, kıymalı, peynirli mesela inşallah e, tekrardan buna benzer tariflerim olacak. Ve e, hamurlarımı hazırladım gördüğünüz gibi. Üstünde kapattım.
Şimdi üzerinin e, şifa dediğimiz bir e, sürme işlemi yapacağız. Onu hazırlıyorum. Bir dolu yemek kaşığı un ve ben biraz suyunu fazla e, koymuşum açıkçası. Bir çay bardağı soğuk, yani normal, yani oda sıcaklığındaki bir su ve de bir e, çay bardağı da e, sıcak sudan hazırladım. Normalde e, sizler yarım bardak soğuk su, yani soğuk derken buz gibi değil, e, normal ılık şekilde olabilecek şekilde ve de bir e, çay bardağı da sıcak su olarak hazırlayabilirsiniz. Önerilere yazarım. Bu şekilde normal pide yapıyormuşuz gibi bir şekil veriyoruz. Hamuru zaten böyle e, elimizde de uzatabiliriz. Tepsinin uzunluğunda olacak şekilde yapıyorum. Bu şekilde parmaklarım ile şekil veriyorum. Şöyle de elimle uzatıyorum. Böyle çok kalın bir hamur olmasın. Hem pişmesi kolay. Bu şekilde hem de pide görüntüsünde uzun bir pide, aslında kapalı bir pide. Tarifimiz o şekilde. Ve benim tepsim çok fazla büyük olmadığı için, hani turbo fırınların tepsisi kadar olmadığı için onlardan bir tık küçük. üç adet pidemiz, kapalı pidemiz sığdı. Ve üzerine hazırladığımız e, unlu karışımdan sürüyorum. Yumurta vesaire herhangi bir şey sürmüyorum. Onun da üzerine susam ve çörek otu serpiştiriyorum. Tabii ki fırınımızı ısıttık. Artık fırına girmeye hazır vaziyette pidelerimiz. Bu şekilde ve misler gibi böyle üzeri çıtır çıtır, içi ne güzel, e, harika patatesli bir harcı ile mükemmel şekilde pişti. Gerçekten ben e, çok beğenmiştim. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Tekrardan üç adet pideyi daha hazırladım. Yine aynı işlemi yapıyorum. Unlu karışımdan üzerine sürüyorum. Dediğim gibi benim e, üzerine unlu karışım biraz e, çok böyle suyu fazla geldi. E, açıklamaları mümkünse hani okursanız, belki bazılarınız okumuyor. Neye dikkat etmeniz gerekirse veya benim yaptığım herhangi bir hata varsa onu ben açıklamalara yazıyorum. Sizler de hani o hatayı yapmayın diyerekten, ama gayet de güzel, mükemmel, çok da lezzetli bir e, patatesli kapalı pide yapmış olduk. Bakın bu şekilde de ben şöyle dilimleri ayırdım. Altını gösteriyorum sizlere, kesinlikle altıyla üstüyle her şeyiyle. O anda da böyle e, sıcak ve ılık haliyle de çıtır çıtır oluyor. Harika bir lezzet kesinlikle diyorum. Sizler de e, yapın bu şahane lezzeti. İşte gösteriyorum sizlere altını, üstünü, her şeyini.
Ve artık videomun da sonuna geliyorum. Bana destek amaçlı videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Sizlerin sayesinde çok daha fazla kişiye bu başarılı şahane lezzet ulaşsın. Videomla ilgili değerli görüş ve düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sormak istediklerinizi, öğrenmek istediklerinizi. Ee, çok önemli bunlar. Emeğe saygı için like atalım. En önemlisi abone olalım. Hoşça kalın.